Merhaba, yeni konumuza başlıyoruz. D N A tamiri. E, D N A tamiri ve D N A'nın e, D N A hasarının giderilmesi. Ondan hemen sonra da D N A rekombinasyonuna e, başlayacağız. İkisi birbiriyle çok ilişkili konular. Şimdi e, insan vücudundaki e, pek çok genin fonksiyonu aslında genom projesinden daha önce bulundu ve genom projesinden önce bulunduysa demek ki aslında tam olarak o dizileme, haritalama yapılmamıştı o zaman. E, nereden bulunuyor? Hastalıklardan. Yani aslında biz sonuçtan e, sebebe doğru gidiyoruz, ters gidiyoruz genellikle. Bir hastalık var, çok iyi biliniyor, semptomları belli, e, neler olduğu belli, hastaların profili belli. Bu hastalardan kan alınıp e, hangi gende mutasyon olduğu zaman içinde bulunmuş. E, pek çok çalışmayla tabii, bu pek çok araştırmayla bulunmuş. Ve bizim burada bildiklerimiz e, açıkçası daha sonra bu grup genlere D N A hasarı e, genleri olduğu ve D N A hasarı mekanizmasının D N A tamirindeki genlerde bir mutasyon olduğunda bunun çok ciddi sonuçlar doğurduğu bu şekilde anlaşılmış. Şimdi buraya e, dokuz tane hastalık ismi yazdım. Hastalık veya gen ismi yazdım. Ve bunların ilişkili olduğu yolakları yazdım. Şuraya kadar olan, olanları, yani ilk beş tanesi D N A tamir mekanizması. Sonra dört tanesi de rekombinasyonla alakalı. Ee, şimdi bu hastalıklara tek tek bakalım. Bunlar aslında genlerin ismi. M S H iki üç altı gen ismi bunlar. M L H bir, P M S iki bunlar genlerin ismi. Bu hastalıkların genel adı aslında şöyle bir adı var. Lynch sendromu. Nasıl yazılıyordu? Lynch sendromu. Ee, bu hastalıkta bunların hepsi aslında artık bizim mismatch repair diyebildiğimiz mismatch, yani eşleşme uyumsuzluğu durumundaki tamir mekanizmasındaki e, genler bunlar ve bu genlerde sorun olduğunda Lynch sendromu oluyor. Lynch sendromunda peki hastalara ne oluyor derseniz erken yaşlarda daha e, kolon kanseri geliştiriyorlar ve çok ileri düzey kolon kanserleri, yani bütün kolonu tutmuş halde tümörler e, oluşabiliyor bu hastalarda. E, Xeroderma pigmentosum X P, e, bu da e, Nucleotide Excision Repair e, pathway ile alakalı. Bu pathway'leri tek tek göreceğiz tabii ki de. Bunun da genlerinin ismine X P deniyor. Şu gen grubunun adı X P genleri, numaraları var yanında, sonra görürsünüz. Xeroderma pigmentosum hastaları, e, e, yanılmıyorsam şeydeydi. Böyle Nicole Kidman'ın oynadığı bir film vardı. E, spoiler vermeyeyim de <laughs> sonunda. E, E, sonu şaşırtıcıydı biraz. Onun iki tane çocuğu vardı ve iki çocuğunu hiç dışarıya çıkarmıyordu. Sanırım yanılmıyorsam onlar X P hastasıydı. E, bu çocuklar U V'ye çıkamıyorlar. Yani daha doğrusu açık havaya çıkamıyorlar. Çünkü U V altında bizim, e, D N A'mız hasar görüyor U V altında. Yani U V lambasının altında durmanıza hiç gerek yok. Güneşlenseniz de çok yüksek oranda U V ışığına maruz kalıyorsunuz. Ve neyse ki hücrelerimiz bunu tamir edebiliyor. Bu hasarı tamir edebiliyor. Ama eğer bu genlerde bir sorun varsa tamir edemiyor gibi, böylece, e, güneş ışığına çıkamıyorlar. Peki güneş ışığına çıkarlarsa ne olur? U V hassasiyeti nedir? Deri kanseri, melanomalar gel-, gelişiyor ve çok fazla, yani derinin, e, çok fazla yerinde melanomlar gelişiyor. Bu da böyle bir hastalık. Cockayne sendromu da X P'ye çok benziyor. Yine U V hassasiyeti var. Burada da nucleotide excision repair coupled transcription diye bir şey. Biz transcription konusunu da sizinle görmedik henüz. Onun için o biraz daha sonra transcription konusunda gelebilir. X P varyant. Bu da X P'nin bir türevi. Bunda da translezyonlarda, e, bir sorun oluyor. E, yine U V hassasiyeti. Yani aslında şu üç gruptaki hastalar güneş, gün ışığına çıkamıyorlar demek, e, bu durumda. Ataxia telangiectasia biraz yazılışı uzun ve okuması zor. A T diye kısaltılıyor. Ve genlerinin ismi de zaten A T diye devam ediyor. Mesela A T M, hani A T mutated gibi adlandırılıyor. Bunda da double strand, double strand break'ler, yani, e, D N A'mız çift iplikli. İki ipliğin ikisinde birden kırık olduğunda bunu tamir edemiyor hücre. E, buradaki, e, sorun ne oluyor ataksiyalarda? Açıkçası double strand break eğer tamir edilemiyorsa, yani çift zincirde kırık varsa ve tamir edilemiyorsa ne demektir? O kromozom oradan kopmuş demektir ve onu tamir edemiyor, geri birleştiremiyor demektir. Bu çok büyük, e, chromosomal instability denilen bir şeye sebep oluyor ve büyük çapta hani, e, bir hasara sebep oluyor hücrede. Bunun sonucunda da çoklu kanserler, özellikle de lenfomalar gözleniyor. E, B R C A bir, B R C A iki belki duymuşsunuzdur. İkili genler bunlar. E, bu genlerin ismi ikisi de iki tane gen ve ikisi de homolog rekombinasyonda görev alıyor. Ve, e, mutasyon olduğunda meme kanserine sebep oluyor. Yine medyadan Angelina Jolie ile duymuşsunuzdur. Angelina Jolie'de B R C A, B R C A genlerinde mutasyon var. Annesini de meme kanserinden kaybetmişti ya da over kanseri. Onun için kendisine de mutasyon olduğu için total mastektomi yaptırdı. Çok da tartışıldı biliyorsunuz. İnternetten bakabilirsiniz. Şimdi Werner hastalığında da, Werner sendromunda Üç üssü egzonükleaz aktivitesinde rekombinasyon sırasında bu aktivitede bir sıkıntı oluyor ve e, bu hastalarda e, şey var. Erken yaşlanma e, durumu var. Erkenden yaşlanıyorlar maalesef. E, Bloom hastalığında e, geciken büyüme ve çoklu kanser görünebiliyor. Bunda da helikaz ve rekombinasyondaki rekombinasyonda çalışan helikazda bir sorun var. Fanconi anemiye geldiğimizde de bu, bu, bu çocuklar da hem bir anomali var hem de çok erken yaşta lösemi e, geliştiriyorlar Fanconi anemideki çocuklarda da. Bunda da ligaz bir, yine rekombinasyonda işe yarayan enzimlerden birisi. Bunda mutasyon var. D N A'da e, hasar olmuyor değil. Yani D N A'daki mutasyon olmasını engelleyelim gibi bir durumumuz yok. Hani yani güneş altında sekiz saat güneşlenmezseniz tabii ki iyi olur. Ama her güneşe çıktığınızda da risk altındasınız veya işte çevremizde bir sürü kimyasal var. E, egzoz dumanı var mesela, sigara var. Sonra <clears throat> başka maruz kalabileceğiniz kimyasallar var, akrilamid gibi falan. Ve bunlardan kaçmak hani bir, bir noktaya kadar mümkün, bir noktadan sonra değil. O yüzden de mutasyon olmak zorunda. Zaten e, sizin dışarıdan herhangi bir şey gelmeden de hücrenin içinde e, replikasyona, D N A eşleşmesine bağlı mutasyonlarımız oluyor. Hem de inanılmaz büyük bir sayıda. Bunlara endojen D N A lezyonları diyoruz. Bunları çoğunlukla e, hücre normal metabolik aktivitelerini yaparken e, kendi kendine verdiği hasarlar ve bunlar düzeltiliyor. <clears throat> Vücudumuzda herhangi bir zaman diliminde çok çok fazla e, mutasyon oluyor. Yani mesela tek bir çeşit e, depurination, şurada şu depurination reaksiyonu e, günde on sekiz bin tane falan oluyormuş.
Ve bizim D N A tamir mekanizmamız bunu sürekli tamir ediyor. Replikasyon mekanizmasıyla eşleşik çalıştığı için ve transkripsiyonla da eşleşik çalıştığı için sürekli çalışıyor ve sürekli hataları düzeltiyor. Şimdi önce <clears throat> biz bu endojen D N A lezyonları nedir onlara bakalım. Bu <clears throat> hidroliz başlığı altında bazı reaksiyonlar var hücrede olan. Bu bir e, şu, şu bir guanin, değil mi? Şu guanin çift şeyi var. Çift halkası var. E, buradan neye bağlı? Şekere bağlı. Buradan da fosfata bağlı. Şurası fosfat grubu, şeker grubu ve bu da guaninin baz grubu. Buna su etek ediyor. Şuradaki e, şu bağa etek ediyor. Şuraya. Ve bu bağa saldırdıktan sonra e, buradan bu guanini çıkartıyor. Geriye şöyle bir yapı kalıyor. Yani buraya e, hidrojeni bu tarafa ekleyip O H'i bu tarafa eklediği zaman şu kalıyor. E, burada yine fosfat bağının olduğunu düşünelim tabii. E, ne oldu böyle olunca? Şeker fosfat, phosphate sugar backbone'da şöyle bir guanin vardı ve artık bu guanin yok. Ve burası boşluk. İşte buna depurination deniyor. Pürin bazından e, <clears throat> yoksun bırakılıyor. Burası boşluk halde kalıyor. Ve e, buna çok benzeyen bir de deaminasyon var. Bu ya timin ya sitozin. Yazmamışım ben buraya. İkisinden birisi de yine fosfat grubu, şeker grubu ve timin ya da e, şey var burada. Sitozin var. Buradaki amino grubu çıkartıyor bu sefer su. Yani buraya demişim ama şuraya aslında etek ediyor. Buradaki e, pardon. Evet evet. Buraya etek ediyor ve burada bir tane şey yapıyor. Bu aslında şöyle. Şurası. Burada oksijen kalıyor. Buna da deamination deniyor. Neden? Çünkü amino grubunu çıkardı. Bunlar işte <clears throat> hücrede en çok olan hasarlar ve bunları hemen tamir etmesi lazım. Çünkü burada e, guanin yerine böyle bir şey bırakırsan burada bir boşluk oluşur D N A'da. E, ve boşluktan hoşlanmıyor D N A kendisi. Bunların ikisi de hidroliz reaksiyonu. Neden? Su çünkü gelip etek etti ve oradaki bir grubu değiştirdi. Yerine kendisi geldi. Su ile parçalanmaya her zaman zaten şey diyoruz. Hmm, hidroliz diyoruz. Şimdi hidroliz grubunda dört tane hasarımız var. Birincisi depurination.
Bu en çok olan hasar. İkincisi mesela deamination ama sitozinmiş bu arada. Cytosine deamination oluyormuş. Sonra e, five methyl cytosine. Cytosine deamination. five methyl cytosine deamination nedir derseniz burada bir tane beşinci noktada bir tane metil grubu var demek. E, neden metil grubu var? Çünkü sitozinler metilleniyor ve bunu <laughs> bana kahve geldi. <laughs> Alabilirim kahvemi. Teşekkür ederim. Kahve. <laughs> Bu e, sitozinler metilleniyor. Çünkü e, neden metilleniyor? Ona e, geliriz yani çok yakında ama daha önce de görmüştük. Pardon, C G'lerde metilleniyordu. Hani bakteride metilleniyordu falan. İşaret koymak için hani hemimethylated gibi o durumlar için. Bir de ne varmış? Bakalım. Ha, de, depyrimidation.
Çok yakışıklı o kararlarda. Çok başarısız bir oyuncu. Felaket yapma.
Yani depyrimidation ne demek? Sitozin veya timinin neye çıkartılması demek oradan. Bunların hepsi hidroliz reaksiyonu. Şimdi bir de oksidasyon reaksiyonları vardı. Kimyaya geri döndük birazcık. Ben de defterime baka baka yapıyorum zaten. Oxidation. Oksidasyon reaksiyonlarında mesela ne var? sekiz okso guanin diye bir şey var. Bu normal guanininizi alıp başka bir forma sokuyor demek ve o formu da bizim replikasyon machinery tanımayacağı için yine bir sorun olacak demektir. Sonra lipid peroxidation. Bunları inanın ben de şu anda bilemiyorum. Ama örnek olarak vermem lazım ki hani karşılaşınca siz de bilin diye. Bir de ring saturated pyrimidinler varmış. Şimdi bir de hani sitozinlere metil ekleniyor ya, ama o kontrollü bir metil ekleme. Bu metil eklemenin e, kontrolsüz ve plansız yapılanı var. <clears throat> Neydi? E, five metil sitozin mesela beşinci karbona metil ekliyordu ama mesela yedi metil guanin veya ne varmış? üç metil adenin.
Bunlar da yine bazıların e, yapısını bozacağı için, yapısal değişikliğe sebep olacağı için e, yine hasar olarak görülecek. Bir, bir şeyin hasar olarak görülmesi için ne olması lazım? E, yapısal bir değişikliğe sebep olması lazım. Çünkü replikasyondan belki hatırlarsınız. D N A'nın üç boyutlu yapısı replikasyon e, makinesi için önemli. Neden? Çünkü onlar bir enzim ve enzimin substrata tam olarak yerleşmesi gerekiyor. Mesela işte şöyle sağ elimle göstermiştim. Polimeraz böyle gelip tutuyor e, D N A'yı. Bu kalemde D N A olsun. Şimdi burada e, bu tam buraya oturması gerekiyor bunun. Eğer oturmazsa o zaman e, polimeraz tam olarak ilerleyemiyor veya, veya görevini yapamıyor. Çünkü enzimlerin aktif bölgesine substratın birebir uyum sağlaması gerekiyor. Eğer bazda yapısal bir değişiklik varsa, o D N A'nın yapısı bozulmuşsa o zaman replikasyon e, makinesi ilerleyemiyor. Veya <clears throat> üç metil adenini <clears throat> bunun özelliğini de bilmiyorum ama karşısına ne gelmesi lazım? Timin. Ama belki bunu adenin olarak göremiyor. Çünkü farklı bir yerinde metil var ve o bazı algılayamıyor. O zaman da replikasyon duruyor. Durduğu zaman D N A tamir mekanizması geliyor. Burada ne sorun var diye. Aynı şey transkripsiyon için de geçerli m R N A yapılırken. Onda da aynı şekilde enzimlerin birebir uyumu gerekiyor. E, U V ışığının e, ve güneş ışığında uzun süre kalmanın mutasyona sebep olduğunu söylemiştik. Ama nasıl bir mutasyon yapıyor? E, U V çoğunlukla thymine dimer, pyrimidine dimer yapıyor. E, biz bunları thymine dimer daha çok yapıyor sanırım sitozin dimer'dan. Ama pyrimidine dimer da diyebiliriz. Nedir bu? Şöyle yazayım. Dimer, dimer manasında, yani çift bir arada demek. Bu da e, bazımız. Şimdi nasıl yerleşiyor? Fosfat var, şeker var. Sonra da ne var? Bazımız var. Sonra yine fosfat var. Şeker var. Sonra yine bazımız var. Bu e, aslında e, sugar phosphate backbone dediğimiz şey sebebiyle bu neydi? Şöyle bağlanıyor değil mi? Birbirine. Yani fosfat şeker, fosfat şeker. Peki iki baz arasında herhangi bir etkileşim var mı? İki baz arasında aslında hiçbir etkileşim yok. Bazlar sadece karşısındaki komplement bazlarıyla etkileşim haline geçerler ve kendi aralarında herhangi bir etkileşimde bulunmazlar. Bu bir timin olsun.
Bu da timin olsun. Bunun karşısında ne olacak? Adenin olacak. Ve, e, bu ikisi arasında hiçbir şey yok. İkisi arasında hiçbir şey olmaması da gerekiyor. Çünkü az önce de dediğim gibi polimeraz bunu böyle bir ünite olarak tanıyor. Yani fosfat, şeker, timin. Bu timini tek başına tanımıyor. Nükleotit olarak bunu üçünü bir arada tanıyor. Ve bunu bir, e, tekli ünite olarak alması gerekiyor. Birinci ünite, ikinci ünite gibi. Timin dimer olduğunda şuraya bağ kuruyor. U V yapıyor bunu. İki timin arasına bağ kuruyor. Ve bunu bağ kurduğu zaman polimeraz geldiğinde bunu bir ünite olarak görmüyor. Ne olduğunu algılamıyor. Ve yine burada duruyor. Timin dimerlarda her zaman, e, bildiğim kadarıyla replikasyon duruyor ve ilerlemiyor. Tak diye kesiliyor orada. Eğer işte bunu tamir edecek mekanizmanız çalışmıyorsa o hücre ya ölecek ya da kanser hücresi olacak demektir. Çünkü replikasyon mekanizması bozuldu. Yani nasıl kanser hücresi olur? Bunu tanıyamadığı için bunu atlar geçer. O zaman da D N A'da hata olmuş olur, D N A dizisinde. İşte bu dimer. Bu bayağı, e, tehlikeli bir mutasyonumuz. İkinci tehlikeli mutasyonumuza gelirsek, e, deaminated sitozin. D, az önce gördük ya, aminated, hani deaminasyon diye görmüştük. Sitozinde oluyor demiştik. Yani çok kötü bir şey gibi değildi. En uçtaki şuradaki N H iki grubunu kaybediyordu. Yani ne olabilir ki? Ne önemi olabilir ki bunun? Sorun şu ki bunu kaybettiğinde bu hiçbir şeye benzemiyor değil. Bir şeye benziyor ve maalesef benzediği şey de bir nükleotit. Bu urasile dönüyor. Ve eğer, e, bir D N A'nın başına gelebilecek en kötü şey replikasyonun durması değil, replikasyonun yanlış ilerlemesi. Ve urasili de tanıyor bizim machinery'miz ve devam ediyor. Karşısına belki tam olarak bir şey koyamıyor ama, e, devam ediyor, en azından durmuyor. Ya nasıl olduğunu da şöyle görelim. Basamak basamak. Şimdi normalde neydi? Sitozin vardı burada. Şurada bir adenin olsun, burada bir guanin olsun. Karşısına ne olacak? T, G ve C. Bu mutasyona uğradığında adenin, urasil, guanin oldu. Karşısındaki de T, G, C oldu. Sonra bu replikasyona gitti. Burada iki zincir birbirinden ayrılacak ya. Şöyle ayrıldı iki zincir birbirinden. Karşısına ne gelecek?
Bunun karşısına timin gelecek. Bunun karşısına adenin gelecek. Çünkü urasil adeninle eşleşir. Bunun karşısında sitozin gelecek. Buraya ne gelecek? A, C, G. Bu doğru. Bu kopya yanlış. Çünkü bu tekrar devam ederse buradan A, U, G, T, A, C. Bu da karşısına A, T, G getirdi. Bu da karşısına yine T, A, C getirdi. Ee, kaç tane yanlış kopya oldu? Şöyle başka farklı bir kalemle yapalım. Birinci yanlış kopya, ikinci yanlış kopya, üçüncü yanlış kopya. Yani bu hücrenin progenisine, daughter cell'lerinde sürekli yanlış kopya oluyor. İkinci bir ihtimal, buradaki urasili çıkartabilir. Sildi. Bunu silerse de şurası da sildi. Bu yine normal kopya olarak devam ediyor. Ama bunlar yine üç yanlış kopya halinde delesyonla devam ediyor. Ve delesyonda e, ne oluyor? Aslında bütün e, okuma dizisini kaydırmış oluyor ve bozmuş oluyor. Dolayısıyla buradan e, bu hatanın olduğu hücre ilk bölündüğü andan itibaren bölündüğü hücreden bir tanesinde sürekli yanlış kopya gideceği için buradan gelen hücrelerin, hücrelerin zamanla hemen hemen hepsinde yanlış kopya olmaya doğru yönlenecek. Ve bu yanlış kopyada eğer e, hücreye bir aktiva, bir aktivasyon sağlıyorsa, bir proliferation, proliferation advantage dediğimiz, yani daha çok çoğalmasına sebep oluyorsa, o zaman o hücre daha çok, daha çok, daha çok çoğalacak. Böylece hani o yüzden aslında domine edecek. Yani yüzde elli yüzde elli gitmiyor. Bu daha hızlı bir bölünmeye sebep oluyorsa, mesela işte e, hücre bölünmesini kontrol eden bir gendeyse ve onu inaktive ettiyse, o zaman çok daha fazla bölünmeye başlıyor. Böylece oradan bir e, survival advantage kazanmış oluyor. Şimdi bunlar e, buraya kadar e, mutasyonlardan bahsediyordu kitap. Şimdi bundan sonra e, şeyden bahsediyor. Bu aha, başta görmüştük ya pathway'ler, işte base excision repair, nucleotide excision repair, onlardan bahsediyor. Onlara da bir sonraki derste gelelim. Ondan sonra da bir tane e, özel bölüm yapacağız. Özel bölümümüzde D N A hasarından dolayı Nobel alan Türk bilim insanı kimdir? Ya da Nobel almış tek Türk bilim insanı kimdir diye de sorabiliriz. Aziz Sancar hocamızla ilgili özel bir bölüm yapacağız. Ama tamamen bilimsel olacak. Hmm, onun makalelerinden falan gideceğiz.